Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Güzel Age of History ikide <clears throat> Türkiye ile Osmanlı İmparatorluğu formlama serimizin üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden beraberiz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar birazcık sesim kötü. Kusura bakmayın. Arkadaşlar Arap Yarımadası hakimiyetimiz tamam. Yani Arap Yarımadası hakimiyetimiz artmalı. Yani Arap Yarımadası artık bizim olacak. Orta Doğu Orta Doğu bizim olmalı. <clears throat> Biz de Orta Doğu'yu almak için Arap Yarımadası'na giriş yapacağız. Ara Şu an Suudi Arabistan savaşına hazırlandık. Suudi Arabistan'ın altmış dokuz binlik bir ekonomisi. Bizim ordumuz ise otuz beş binlik bir ordu. Arkamızda yetmiş sekiz binlik bir para var. O yüzden çok da korkum yok. Hemen şuralarda asimile işlemlerini yapalım hızlıca. Neyse bu kadar yeter. Evet. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört. Bak. Bak dost medeniyetler Fransa, Polonya, Türkiye, İspanya, Japonya, Beyaz Rusya. Düşmanlar Almanya, İtalya, Türkiye. Lan nasıl oluyor? Bak biz de ilişki geliştirmiş. Ha arkadaşlar bu arada ben geçen video bitince <clears throat> şey yaptım. Rusya ile ilişkimiz çok iyiydi, bir bakayım dedim ilişkilere. Artı seksen üç falandı. Ben de bir ittifaklık yaptım. Şu an biz Rusya ile ittifakız. Yani Osmanlı Rusya gibi bir devletle <laughs> daha yani çok çatışma yaşadı ama yani artı elli üçü düşürmüşler ilişkimiz. Eksi otuz ilişki. Yok düşmanlar. İran, Almanya, Polonya, Çin. Abi bizim Çin eksi seksen beş. <clears throat> Dur. Savaş hazırlan. Rusya. Dur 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 dur. Rusya. <laughs> Şık şık. Şık şaka. Evet. Suudi Arabistan Savaşı yirmi Ekim, yirmi iki Ekim iki bin dörtte an itibarıyla başlamıştır. Evet. İlk saldırılarımız. Oo, Asi çıktı orada. Şimdi hmm, nasıl oldu? Burada hem Asi vardı hem ordu vardı. Nasıl bir şey bu? Anlamadım. Gerçekten anlamadım. Age of History iki değişiklikli. Age of History ikinin çılgın ayarları işte. Hiçbir yerde saldırmadı, boş sıkıntı oldu. Evet, yalnız yerde bayağı bir ordu birikti. Şurada şu toprağı da alalım. Beklemeye geçeceğim. Çünkü bu alttaki ordu sayılarımız azaldı. <clears throat> Bak. Aldı. O toprağı aldı. Yalnız orada bin dokuz yüz yirmi üç ordumuz vardı. <clears throat> Ordu basacağız. Yani tek yapabileceğimiz şey ordu basmak. Suudi Arabistan biraz zorluyor. Toprağımızı hemen kurtaralım. Ama artı dokuz öndeyiz şu an savaşta. Evet. Yanlışlıkla tur atladım. Hemen başla şey bir dakika. Tamam. Dur dur dur. <clears throat> Saldırılara geçelim. Evet.
Yalnız batıdaki devletler niye bize hakaret ediyor anlamıyorum. Bir Belçika hakaret ediyor. Bir Almanya hakaret ediyor. Bak, bir Polonya ile ilişkimiz iyi. Bir Fransa ile, bir İspanya ile, Ukrayna ile sıfır. Romanya ile iki yüz kırk dokuz. Yani üç devlet. Belçika ile altı, az önce bize hakaret ettiler onlar da. <clears throat> Sen tamamen şuraya kay, sen tamamen şuraya kay, sen tamamen şuraya kay, sen tamamen, sen tamamen. Sen şuraya dört bin gönder. Şuraya bin dokuz yüz gönder. Evet. Ordu sayıları tamamlandı diyebiliriz. Evet, Riyad'a gidiyoruz. Riyad'a giriyoruz. An itibariyle. Evet, artık batı kısmından da, Hicaz kısmından da saldırıya saldırıya geçelim. Riyad düştü. Riyad düştü. Ama orada çok az ordu kaldı. iki yüz on iki şuraya gelsin. Sen şuraya üç bin gönder. Sen şuraya gel tamamen. Sen şuraya iki bin gönder. Tamam. Burada yedi yüz seksen iki var. Ama çok bir şey olacağını sanmıyorum. <clears throat> Hemen orduları <coughs> gönderelim. Yok, oraya gitmiyor. Abi şu an Arabistan'ı çok değişik yendik. Harbi diyorum, çok değişik yendik. Ve biz çok değişik ilerledik he. Normalde böyle bir ilerleme kat etmeyecektik. Evet, Medine'ye gireceğiz. Mekke bu. Aa. Medine buralarda değil mi ya? Medine. Bilmiyorum. Değişik biraz, uzaklar. Ama Medine'ye girdik. Evet, hiçbir şey yapılmadı bir tur boyunca. Evet, Mekke sınırlarına geldik. on üç ordu mu? What?
on üç ordu mu? on üç ordu. Bakalım o on üç ordumuz başarılı olacak mı? Başarılı oldu. on üç ordu başarılı oldu. Neyse Mekke'ye gireceğiz. Bu tur başarı, saldırımız başarılı olursa. Bulgaristan'la savaşa girdik. Aga bir ordu basarız. Bir barış göndeririz. on üçlük ordu yine başarılı oldu. Evet, Bulgar'la barıştık. Ya daha yeni savaş diyor Bulgar'la. Evet, Suudi Arabistan'la an itibariyle bitirdik. Artık dünyada Suudi Arabistan diye bir şey yok. Evet, Osmanlı için ne kadar bu kadar toprak gerekmese de biz alacağız. Evet. Arabistan'ın ooo tamamını alamıyoruz mu? Aga nasıl? Aga nasıl tamamını alamıyoruz? Ya. Ama şimdi bu benim canımı sıktı. Aga sadece Hicaz mı ya? Sadece Hicaz mı? Bir Hicaz'ı alabildik. Harbi diyorum. Bir Hicaz'ı alabildik. Yok, kötü oldu. Böyle. Böyle bir barış anlaşması imzalayacağız. Şurayı alma, şuraya. Yok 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 yok. Buraya. otuz tur. Evet. Arabistan'ın neredeyse hiçbir kısmını alamıyoruz ya. Aga. Çok kötü oldu ya. Ya sınır güzelliğimiz açısından güzel. Ama kötü oldu. Bu arada hıçkırık tuttu. Şimdi benim ordular nerede? Ben burada Arabistan'a şimdi dedim. Bütün Arap Yarımadası'nı alacağım.
Arabistan dışında herkesi alacağım. Herkes, bütün ordular toplasın orada. yirmi iki bin ordu gelecek buraya. Önce kaç bin ordu var? otuz beş bin orduyla gittik. Bir de Edirne, he dur. Edirne'de kalsın o. Yunan Yunan savaşı ilan ederse. Orada Meksika ile dost medeniyet olmuşuz. Yemen'e savaşı ilan ettim. Evet. İlk turdan saldırımız başarılı olur. Savaş geldiğinde on bir binlik orduyla gireceğiz. Uuu. beş bin ordu bıraktılar orada. Neyse. Geçelim. Aden'i aldık. Yemen kolay oldu ya. Bitti Yemen. Yemen bitti. doksan. He. Şu adacığınızı da alacağım. Adamların limanları yok. Hadi. Bu arada Aga şimdi siz orada Kuveyt kuracağınız değil mi? Yerler mi? Siz orada Kuveyt kurun. Aga başarılı olamadık. Yani şu an Kuveyt, Kuveyt kurarlarsa tamam. Orada kalsınlar. Aldık. Yemen'in bütün topraklarını alabiliyoruz. Çok iyi. Yemen'in bütün topraklarını aldık. Osmanlı için ne kadar gerekmese de birçok toprağı aldık. Mesela bizde Osmanlı için gerekmeyen trilyonlarca toprak var şu an. Aga. Şurada almamız gereken bir toprak kalmış. Bak buraları almasaydık burayı alaydık. Ama bir şey olmaz. Yemin aldık. Şimdi hedef Umman. Ordu sayımız azaldı ha. Yemen bayağı şey çıktı. Neyse Umman'a da savaşı ilan ettim. Abi Yıldırım Harekatı'yla bütün Arap Yarımadası'nda, Arabistan dışında hiçbir devlet bırakmayacağım.
Şuraya bir tane liman inşa et. Hatta sen hiç ordu gönderme. Şu an buraya üç bin gönder. Şuraya da bin yedi yüz gönder. Aga. Bak. Anadolu'ya kadar kaçarsın sen, ben seni biliyorum. Ama çok yanlış yere saldırdın. Neyse. Hemen Umman'ı da bitirelim. Daha sonra Birleşik Arap Emirlikleri. O. Hemen al orayı. Tamam. Bütün toprakları alalım Umman'ın. Hemen Bahreyn'e savaş ilan edelim. Alalım. Şu orduyu buraya getir. bin dokuz yüz doksan ikiyi de getir. Katar'a da savaş ilan et. Aldık Katar'ı da. Evet. İyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. yüz yetmiş dokuza kadar çıkardık. Evet. Çok güzel. Ara, Arabistan'ı bayağı sıkıştırdık. Çok güzel. Bütün orduları şuradaki denize çıkaralım. Ve asimile işlemlerini başlatalım. yedi binlik ordu Ankara'ya dönsün. Şuradaki dört binlik ordu da Ankara'ya dönsün. Ve asimile işlemleri başlasın. Ah. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Ben asimile işlemlerini video dışında yaparım. Hemen oyunumuzu kaydedelim.
Evet. Arkadaşlar sizi bu görüntüyle videoyu bitiriyorum. Bu görüntüyle videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. dokuz abone olduk. on abone olma, olmayı olmaya çok az kaldık arkadaşlar. on abone olursak size bir sürprizim var. Görüşmek üzere. Bay bay.